Adım Duygu. yirmi beş yaşındayım. Hayatınıza İstanbul'dan katılıyorum.
Memnun oldum. Ben de Metin.
Sen nerede oturuyorsunuz?
Hatunun sabah uyandığında yanında olmayanı makbuldür.
Bana kahvaltı borcun var. Hiç çekilmiş bir senaryon var mı?
Var hepsi.
Sonra sen geldin. Saklandığım yatağın altına başını uzattın.
Sana dokunmak tüm kelimeleri yakmak gibi.
Sana dokunmak tüm insanları affetmek gibi.
Ben sürekli onun yanına gelen renkli saçlı bir bayanı arıyorum.
Beni takip et.
Ben yine kaçacaksın diye çok korktum.
Ben gitmedim.
Sen hiç gelmedin.
Her şeyi senin gözünde görebilmeyi o kadar çok isterdim ki.
Bedenin bu kadar ucuz muydu bilemedim.
Asıl ucuz olan ne biliyor musun? Beş kuruş vermeden savurduğunuz yargılarınız.
Bir şey de! Bana bir şey de!
Sana bunu yapanın karşıma çıkmasından korkuyorum.
Ne yapıyorsun birader sen? Ha, ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Söyle, nerede söyle!
Bana bir şey sevme hakkı vermediler. Ben de incir reçelini sevdim.